Şekil bir ve şekil ikide cam tüplere aynı koşullarda sırasıyla X ve Y sıvıları konulmuştur. Burası X sıvısı, burası da Y sıvısı dedik. X ve Y sıvılarının kaplardaki görünümü yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şekil bir ve şekil ikide verilen X ve Y sıvılarının tüp içerisindeki yüzey şekillerini karşılaştırınız. Bu sıvıların yüzey şekilleri nasıl adlandırılır? Şimdi bir bakalım. X sıvısı, şurada kırmızı kalemi alayım. X sıvısı ne olmuş? Kenarlara doğru yükselmiş. Y sıvısına baktığımızda da Y sıvısı da ortada toplanarak yükselmiş. E bu durum e, neyi açıklıyor? X sıvısının cam yüzeyine daha iyi tutunduğunu, Y sıvısının da e, daha az tutunduğunu gösteriyor. O zaman X sıvısının oluşturduğu, bakın içeriye doğru bir kavis oluşturmuş, iç bükey. Y sıvısı da yukarıya doğru bir kavis oluşturmuş. Bu da dış bükey olarak adlandırılacak. Bunları yazalım. ikiye geldik. X sıvısının yüzey şeklini dikkate alarak kendi molekülleri arasındaki çekim kuvveti ve kap ile sıvı moleküller arasındaki çekim kuvvetini karşılaştırırız. Şimdi X sıvısına geldik. X sıvısı e, buradaki cam yüzeyle e, daha güçlü bir şekilde tutunmuş. Demek ki X sıvısı e, kabın yüzeyinde daha çok yayılmış ve iç bükey bir görüntü e, oluşturmuş burada. E, bundan kaynaklı. Bunu da yazalım. Y sıvısının yüzey şeklini dikkate alarak kendi moleküller arasındaki çekim kuvveti ve kap ile sıvı moleküller arasındaki çekim kuvvetini karşılaştırırız. Y sıvısına da bakmıştık. Yukarıda tekrardan inceleyelim. Y sıvısında ne olmuş? Kendi moleküller arasındaki çekim daha güçlü olduğu için e, kap yüzeyinde yayılmamış. Bunun yerine e, damla şeklini korumuş ve dış bükey bir yapı oluşturmuştur. Bunu da aynı şekilde yazalım. Yani yukarıda yazdığımızın aslında biraz daha tersi.
Adezyon kuvveti farklı maddelerin moleküller arasındaki çekim kuvvetini, kohezyon ise aynı maddenin moleküller arasındaki çekim kuvvetini tanımlar. Bunu şu şekilde aklımızda tutabiliriz. Adezyon arkadaş, kohezyon kardeş. Kardeş aynı aileden geliyor. Adez, e, arkadaş farklı aileden geliyor. Bu şekilde çıkartabiliriz. E, buna göre sıvıların adezyon ve kohezyon kuvvetlerini kıyaslayarak taneciklerin arasındaki çekim kuvvetlerinin sıvıların iç bükey ya da dış e, yüz, bükey yüzey oluşumundaki etkisini açıklayınız. Şimdi tekrardan görsele döndük. Birinci sıvıya geldim. Birinci sıvıda nerede çekim fazla? Buradaki sıvıyla yüzey arasındaki çekim fazla ki oraya doğru yapışmış ve iç bükey görüntü oluşturmuş. Yani şekil birde farklı taneciklerin arasında, yani sıvıyla yüzey arasında olduğu için adezyon büyüktür kohezyon diyorum. İkincisinde de e, sıvının yüzeyiyle değil kendisiyle burada daha fazla etkileştiği için, yani aynı moleküllerin içerisinde daha fazla etkileştiği için burada da kohezyon büyüktür adezyon diyoruz. E, bu şekilde de yani adezyon kohezyondan büyükse iç bükey, kohezyon adezyondan büyükse buna da dış bükey diyoruz. E, bunları toparlayarak yazalım. X ve Y sıvılarının tanecikleri arası çekim kuvvetlerini karşılaştırınız. X sıvısında ne oluyordu? E, taneciklerin arasındaki çekim kuvveti daha fazlaydı. Yani e, X sıvısı pardon e, birincisiydi. X sıvısında iç bükey bir görünüm var. Y sıvısında dış bükey bir görünüm var. E, dış bükey görünüm de Y sıvısında e, kohezyon büyüktür adezyon demiştik. Yani taneciklerin arasındaki çekim kuvveti daha fazla oluyor. Ama X'e baktığımızda X e, taneciklerin arasındaki çekim kuvveti daha zayıf olduğu için e, yüzeyle etkileşmiş. Bundan dolayı işte e, iç bükey bir görünüm oluşturmuştur. Yani özetle e, eğer adezyon kohezyondan büyükse sıvının taneciklerin arasındaki çekim kuvvetleri daha zayıf oluyor.
Adezyon, kohezyonda etkinliği bu şekilde arkadaşlar. altı. X ve Y sıvıları cam bir yüzeye damlatıldığında sıvıların yüzeyleri, yüzey üzerindeki şekilleri nasıl olur? Aşağıdaki görsellerde verilen sıvı damlalarının X mi yoksa Y sıvısı mı olduğunu belirleyiniz ve bunun nedenini açıklayınız. Şimdi birincisine baktığımızda burada sıvı taneciklerin arasındaki mi etkileşim sizce daha fazla yoksa sıvıyla yüzey arasındaki etkileşim mi daha fazla? Ee, burada yüzey arasındaki etkileşim daha fazla ki burada çok daha fazla yapışmış. İkincisinde burada küre yapısı oluşturmuş. Demek ki tanecikler kendi arasında daha fazla çekim oluşturmuş ve yüzeye yapışmamışlar. O zaman birincisi X sıvısı olacak. İkincisi de Y sıvısı olacak. Ve bunun sebebini de aynı dediğimiz gibi açıklamıştık zaten. Eğer adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse e, burada daha çok yayılacak ve geniş bir alan kaplayacak. E, Y sıvısında da tam tersi, e, burada X sıvısı yüzeyi ıslatır. Y sıvısı arkadaşlar ıslatmaz. Bu şekilde. Yazalım. yedi. Kılcallık bir sıvının dar çaplı borular içerisinde yükselmesi veya alçalması olayıdır. İçinde X ve Y sıvıları bulunan iki ayrı kaba aynı çapta iki kılcal e, cam boru batırıldığında sıvı seviyeleri nasıl olur? Aşağıda verilen kaplar içerisinde X ve Y sıvıları e, çizerek sıvı seviyelerini ve e, yüzey şekillerini gösteriniz. E, bu durumları X ve Y sıvılarının adezyon ve kohezyon kuvvetlerini göz önünde bulundurarak açıklayınız. Şimdi baktık, e, burada X sıvısında adezyon kohezyondan büyüktü. Yani e, burada sıvının yüzeyiyle etkileşim daha fazlaydı. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar sıvı e, buradaki kapiler boru, yani dar çaplı kılcal boru, boru üzerinde e, yükselmeye başlar. Baktık yani yükseldi, bir de iç bükey görünüm oluşturuyordu. Şu şekilde çizdim. Diğer daha e, ince olduğunda burada su, e, daha doğrusu sıvı daha az, e, cam yüzey daha fazla. Buradaki etkileşim daha fazla olacak. Buradaki sıvı daha fazla yükselecek.
Y'ye geldik. Y'de de e, adezyon kohez, e, kohezyon adezyondan büyük olduğu için burada arkadaşlar yükselme olmayacak. Çünkü kendi taneciklerin arasındaki etkileşim daha fazladır. O yüzden e, burada ya çok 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 az bir yükselme olacak ya da alçalma olacak. Yine kalın tarafta şu şekilde dış bükey çizdim. İnce olduğu zaman daha fazla e, çekim kuvveti olduğundan dolayı burada biraz daha aşağıda olabilir. E, bunları da yazalım.